Canlı derse girme şekilleri. İlkokul. Evet çocuklar, dersimiz hayat bilgisi bugün Atatürk'ün hayatı. Evet çocuklar, Atatürk kaç yılında doğmuştur? Öğretmenim ben, ben, öğretmenim ben, ben. Söyle oğlum Tuncer. Öğretmenim bin dokuz yüz otuz sekizde doğmuştur Atatürk. Aferin Tuncer. A- ama Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde ölmüştür. bin dokuz yüz seksen birde doğmuş. bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur. Ya bak. Ya bak Tuncer, benim de aklımı karıştırdın ya. bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur Atatürk Tuncer, tamam mı? Bundan sonra bunun hakkında böyle kalırsın. bin dokuz yüz otuz sekizde öldü. bin sekiz yüz seksen birde doğdu. Tamam öğretmenim. Öğretmenim. Ez- Ezanın çalmasına kaç dakika var? Evet Tuncay, biz şimdi Tuncay, biz şimdi canlı derste olduğumuz için artık zil çalmıyor. E ben dersi bitirdiğimde siz on dakika sonra yine geliyorsunuz. Ya benim, ama ben yine de söyleyeyim. Zilin çalmasına on dakika var. Hmm, öğretmenim çok varmış. Ben şimdi tuvalete gidebilir miyim? Lütfen. Evet Tuncay, gidebilirsin. Ama bu sefer telefonu yanında götürme Tuncer. E, geçen gün ne olduğunu biliyorsun sen de. Ama öğretmenim, ya ama ben o zaman o, ya ama ben o zaman ka- kameramın açık olduğunu bilmiyordum. Açık unutmuştum. Ortaokul. Elma şahane. Hı, yan dersim başlamış, hemen gireyim. Hocam merhaba. Evet çocuklar, şu andan itibaren dersimize başlamak başlamış bulunmaktayız. Dersimiz matematik. Üçgenin, üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır? Hadi bakalım. Aslan, sen cevapla bu soruyu bize. Aslan kim ya? Ha doğru ya. Aslan ben de unutmuşum. Evet. Açalım mikrofonumuzu.
Hocam doksan. Ay doksan demişim, iki yüz yetmiş. Aynen hocam, iki yüz yetmiş. Oğlum iki yüz yetmiş nereden çıktı? yüz seksen diyor bir kere. He bir kere yüz seksen, yüz seksen neydi? Üçgen iç açılarının toplamı. Hocam. Hı, hocam. Dörtgenin iç, iç, iç açılarının toplamı üç yüz altmış. Peki dörtgenin kaç tane kenarı var? Dört tane kenarı var. Hocam dörtgenin dört tane kenarı varsa üç yüz altmışı dörde böleriz. Alın size doksan. Demek ki bunlar doksana doksan ilerliyor. doksan bir gen yüz seksen, doksan bir gen yüz seksen iki gen iki yüz yetmiş üçgen üç yüz altmış da dörtgen oluyor hocam. Nasıl? Oğlum ben sana şimdi hemen bir tane matematik kursu yazacağım. E sen bu kursa gidiyorsun. Sen bu ders biter bitmez annene e gidiyorsun. Bu kursun ismini gösteriyorsun. O da sana e, yok oğlum ben kağıda yazarsam olmaz. Sen bir kağıda yaz onu. Tamam mı? Kanguru ma- matematik kursu ve yarışmaları yaz. Ha, ha bu arada kendini de iyi hissettiğinde Kanguru matematik yarışmasına katıl. Lise. Evet. Şimdi dünya Alman ya da Nobel ödülü alan fizikçimiz kimdir? Hüseyin. Yok Hüseyin, Hüseyin sen söyle. Öğretmenim Aziz Sancar da. Öğretmenim siz niye hep beni e, siz bütün soruları neden hep bana soruyorsunuz acaba? Ben de artık bütün soruları cevaplamaktan yoruldum. Oğlum ben ne yapayım? Derse senden başka hiç, hiç kimse katılmıyor ki. Ben ne yapayım? Hiç kimse katılmıyor. Bir tek sen katılıyorsun derse. Ya sen de katılmasan bütün öğrenci, hem bütün öğrenciler rahat eder hem de ben rahat ederim. Ama derse girmek zorundayım. Ders açmak zorundayım. Bir tek de sen varsın derse. Ondan hep sana soruyorum işte. Evet hocam siz de haklısınız. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada alın size bıyık. Elektrik.
Elektrik bandından bıyık yapıyoruz. Bıyık. Artık bu kadar da yaratıcılık bende var sadece arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bıyığım nasıl bu arada? Vallahi, vallahi bıyığım, bıyıklarım gitti. Bıyığım kalmadı. Hep yol oldu ya. İşte bunun için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.